Babatorik.
Spor Toto Süper Lig'de Cuma günü Beşiktaş Manisaspor'un konuğu olacak Manisa'da. İki takımın da açıkçası ortak özellikleri kendi sahalarında zor maç kazanan, deplasmanlarda ise daha rahat oynayan, daha hücum oyuncularıyla birlikte daha fazla üretken olan takım hüviyetindeler. Beşiktaş son haftalarda kendi sahasında kazanmakta zorluk çekiyor. Son hafta yine Trabzonspor'a karşı alınan 2-1'lik bir mağlubiyet vardı. Manisa ise deplasmanda Kayserispor'u mağlup etmeyi başardı 2-1'lik skorla. Aslında her iki takım açısından da yani sezon bitmiş gibi. Yani iki takımın da artık üst sıralarda çok fazla hedefi yok. Yani ilk 4 içerisinde yer alıp önümüzdeki sene UEFA Avrupa Ligi'ne katılma şansı gerek Manisa gerekse de Beşiktaş açısından oldukça zor gözüküyor. O anlamda yani iki takımın da rahat bir karşılaşma çıkaracağı kanaatindeyim ben. Yani açık futbolla birlikte ben gollü bir karşılaşma bekliyorum. Yani Beşiktaş'ın da kaybedecek bir şeyi kalmadı artık. Özellikle Schuster son haftalarda yine çok fazla gündeme geldi. Çok fazla eleştiriliyor. İşte bir takım Bobo mu oynasın, Almeida mı oynasın, Almeida'ya hani kredi verilmeli mi, Bobo gönderilecek mi tartışmaları var. Bunun yanında işte Quaresma, Guti, bunların geleceği tartışılıyor Beşiktaş'ta. Yani artık Beşiktaş ligin geri kalanında biraz da önümüzdeki senenin kadrosunda yer alacak oyuncuları da netleştirmek adına bir takım maçlar oynayacak. Yani ben çok fazla böyle seri yapıp da üst sıraları zorlayacakları kanaatinde değilim. Manisa'da yani ligin en açıkçası dengesiz takımlarından bir tanesi. Yani her takımı yenebilecek kapasitesi var aslında Manisa'nın. Önemli bir hücum hattı var ama yani her takıma da mağlup olabilecek kadar bazen dengesiz sonuçlara imza atabiliyorlar. Özellikle kendi sahasında maç kazanmakta zorluk çekiyor. Ben bu anlamda hani iki takımın da birbirine gol atabileceğini düşünüyorum. Yani maçın özellikle ikinci yarısında biraz orta sahaların boşalacağı kanaatindeyim. O yüzden gelgitleri bol olan bir karşılaşma olacaktır. Ben karşılaşma ile ilgili yani banko olarak üst olacağını düşünüyorum. Üst bitecek bir karşılaşma ve seyir zevki bol bir karşılaşma bizi bekliyor.
Babatorik.